Merhabalar, BilişimNotları Net YouTube kanalı olarak yeni bir videoda sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda robotik kodlama derslerinde elinde robot kiti olmayan okullarda bunları simülasyon üzerinden nasıl yaparız? Bu videomuzda bunu açıklamaya çalışacağım. Biz robotik derslerimizde Mbot robot kitini kullanmaya çalışacağız. Ne yazık ki ama okulumuzda yeterli sayıda Mbot'umuz yok. Her öğrenci için uygulama yaptırabilmek için simülasyon uygulamalarını tercih ettik. Bunun için de Open Roberta Lab diye bir internet sitesinden yararlanacağız. Peki nasıl giriş yapalım? Yapılıyor. Google'a Lab Open Roberta diye yazdığınızda ilk gelen site bizim kullanacağımız simülasyon sitesi. Buraya bağlandığınız zaman karşınıza birçok robot kitinin listesini görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın şurada olduğu üzere. Hatta şuradan All System derseniz ise bu liste daha da uzuyor. Hemen hemen piyasadaki bütün robot kitlerini burada bulabiliyorsunuz. Biz Mbot'u kullanacağız. Çok kullanılan STEM uygulamalarında kullanılan bir robot kiti. Mbot'a tıkladığınız zaman böyle bir arayüzle karşılaşıyorsunuz. Hadi gelin bu arayüzü beraber tanıyalım. İlk olarak yukarıda şöyle bir menümüz var arkadaşlar. Bu menüde düzenle kısmı bizim klasik uygulamalarımızda aslında dosya menüsüne karşılık gelen bölüm. Ne yapabiliyorsunuz? Yaptığınız kodlamayı ister robot üzerinden çalıştırabiliyorsunuz. Eğer gerçekten bir robotunuz varsa bağlantısını yapıp yaptığınız kodlamaları buradan çalıştırabilirsiniz. Ya da simülasyon üzerinden çalıştırabiliyorsunuz. Başka yeni bir uygulama açabiliyorsunuz. Daha önceden yaptığım programların listesini görebiliyorsunuz. Daha değişik robotları birleştirerek simülasyonlar yapabiliyorsunuz. Site üzerinde daha önce program yapıp paylaşmış kişilerin örnek programlarına ulaşabiliyorsunuz. Kaydedebiliyorsunuz yaptığınız kodlamayı. Farklı kaydedebiliyorsunuz. Kodları blok kodlama şeklinde değil de metin tabanlı olarak görebilirsiniz. Değişik işte link şeklinde açabiliyorsunuz editörleri. Programınızı, yaptığınız bu kodlamayı isterseniz bilgisayarınıza kaydetmek isterseniz programı dışarıya aktara tıklarsınız. İsterseniz de daha önceden kaydettiğiniz bir programı da buraya ne yapabiliyorsunuz? Alabiliyorsunuz arkadaşlar kodlamanızı programı içe aktarla. Yani klasik dosya menüsünün yaptığı özellikleri burada görebiliyorsunuz. Az önce dediğim gibi bu uygulamayla sadece simülasyon çalıştırmıyorsunuz. Eğer gerçek bir robot kitiniz varsa bunu bağlayarak da çalıştırabilirsiniz. O zaman da şuradaki robot bölümünü kullanıyorsunuz. Bağlan dediğinizde Wi-Fi üzerinden robota bağlantı yapılmış oluyor. Yardım alabiliyorsunuz. Kullanıcı girişi yapabiliyorsunuz. Galeri kısmından örnek programlara ulaşabiliyorsunuz. Ya da kullanacağınız dili değiştirebiliyorsunuz. Biz şu anda Türkçeyi seçtik. Türkçeyi kullanacağız. Yan tarafa bir alta geçtiğimizde ise Şu kısımda buna tıkladığınızda kod bloklarının olduğu bölüme geliyorsunuz. Robot konfigürasyonuna tıkladığınızda ise robotunuzda var olan sensörlerin nereye bağlandığını, hangi porta bağlandığını buradan görebiliyorsunuz. İsterseniz bunları değiştirebiliyorsunuz. Bu size kalmış durumda. Ben böyle bırakacağım şu anda. <clears throat> Ya da şurada sensörler bölümünden istediğinizde de mesela ışık sensörü de ekleyebilirim buraya, hangi portta olduğuna bakarak. Buraya döndüğümüzde ise kod bloklarımız var. Burada klasik Scratch, mBlock kullanmış olan kişilerin aşina olduğu menüler geliyor. İşte hareket, sensörler, kontrol, mantık. Bunlar kod bloklarımızın kategorileri. Bu bölüme geçtiğimizde ise arkadaşlar <clears throat> simülasyonla ilgili bölüm burası. İlk maddeye tıklarsanız program hakkında bilgi alıyorsunuz. Hemen onun altında yardım bölümü var. Bir alt bölüme geldiğinizde ise yaptığınız kodlama ile ilgili bir not tutacaksanız, bilgi yapacaksanız buraya not tutma bölümü açılıyor. Yaptığınız kodları, blok kodlarının metin tabanlı halini görmek isterseniz bu simgeye, simülasyon alanınızı görmek isterseniz buraya tıklıyorsunuz. Bu da arkadaşlar simülasyonun robot şekliyle görünmüş hali. Şimdi simülasyon alanı bizim için önemli. Yukarıda da bölümlerimiz var. Bunlar ne işe yarıyor? Beraber bakalım. İlki simülasyon alanınızı değiştirebiliyorsunuz. Şu anda bakın kartlar var, renk kartları, işte engel var, çizgi izleme platformumuz var. Yani bir robot kitinde ilk başlangıç seviyesinde yapacağınız şeyleri bulabileceğiniz bir kısım burası. İsterseniz burada alanı değiştir diyerek tıkladığınızda bakın boş bir hale getirebilirsiniz. Ya da böyle parkurlu bir kısım yapabilirsiniz. Ya da böyle çizgi izleyen bir bölüm yapabilirsiniz. Ya da böyle daha uzaktan bakıp alanı daha da büyütebilirsiniz. Buradan alanı seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Ya da bir koordinat sistemi şeklinde de yapma imkanına sahipsiniz. Ben şöyle bir boş alan daha büyük görüneni seçeyim. Buraya geldiğinizde buna tıkladığınız zaman şöyle tıkla olduğunda, içi dolu olduğunda robotunuz hareket ederken çizgi de çizebiliyor. Bunu iptal ettiğinizde çizgiyi kaldırıyor. Yaptığınız bütün arka planları, her türlü şeyi upload, yani bilgisayarınızdan simülasyon uygulamasını indirmek istiyorsanız da bunu kullanıyorsunuz. Yani kodlamalarla birlikte arka planların her türlü şey buradan inebiliyor. Bu seçenek Download Simulation Setting kısmında ise yaptığınız bir şeyi Ne yapabiliyorsunuz arkadaşlar? Bilgisayarınıza indirebiliyorsunuz. Bir de upload var. Daha önceden indirdiğiniz bir alan varsa bunu da upload edebiliyorsunuz. Hemen yan tarafa geldiğimizde bu kısım arkadaşlar, şuna tıkladığınızda engeller ekleyebiliyorsunuz robotunuz için. Yani bir duvar olarak düşünebilirsiniz. Şöyle ekleyebiliyorsunuz. Şöyle şeklini değiştirebiliyorsunuz, kalınlaştırabiliyorsunuz. Şuradan şuna tıkladığınız zaman rengini değiştirebilirsiniz. Silmek istediğinizde ise ya şuradaki çöp kutusunu ya da klavyeden delete'ye basabiliyorsunuz. Bununla mesela labirentler ya da engeller oluşturabilirsiniz robotunuz için. Bazen de robot kodlamada renk kartları gerekebilir. Buradan da renk kartları ekleyebiliyorsunuz şu şekilde. Yine yan taraftan rengini değiştirme olanağınız var ve çöp kutusuyla da silebiliyorsunuz. Hemen bunun altında yaptığınız kodları çalıştırabileceğiniz menülerimiz var. Buna bastığınız zaman simülasyonunuz başlıyor. Yani şurada yazdığınız kodlar çalışmaya başlıyor. Hemen yan tarafa geldiğinizde robotunuzun görüntü kısmını belirleyebiliyorsunuz. Kapatıp açabiliyorsunuz. Burada sensörlerle ilgili bilgileri alabiliyorsunuz. Ne var ne yok burada. Buna bastığınızda ise işte robotunuz diyelim ki şuradayken başlangıç konumuna getirebiliyorsunuz bununla. Şu anda kodlarla çalıştığınızda ilk başlangıç kodların ilk başlangıç konumuna getirmenizi sağlıyor bu tuşumuzda. Şu bölüme baktığınızda ise arkadaşlar şuraya basarak kodlama alanınızı ne yapabiliyorsunuz? Küçültebiliyorsunuz kodlarınızı ya da tam deyip büyük hale getirebiliyorsunuz. Ve isterseniz kodları da silebiliyorsunuz. Şu anda hiçbir şey yapmadığımız için aktif halde değil. Evet, Open Roberta Lab simülasyon uygulamasının ana ekranı bu şekilde. Bir dahaki videomuzda teker teker şu menülerimizi, blok menülerimizi tanımaya başlayıp robotumuzla alıştırmalar yapacağız. Bir başka videoda görüşmek üzere.